حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nestaîn. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Teravih namazının kazası var mıdır? Kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor, diyor ki Sahih Müslim'de geçen rivayette ve kâne izâ aleyhi ve kâne izâ galabehu nevmun. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme eğer uyku baskın çıksaydı, ona uyku galebe çalsaydı, yani akşamleyin kılmadan, teravih namazını ve hatta gece namazını kılmadan yatmış olsaydı, ev veca'un, ya da bir hastalık olsaydı, bir ağrısı olsaydı, en kıyamel leyli, yani gece namazını kılmadan, o ağırlık, o hastalıktan ötürü gece namazını kılamazsa ve ondan ötürü diyor uykuya dalıp gece namazını kılamadığı zaman salla minen nehari sintey aşrete rekaten, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gündüzleyin 12 rekat, öğlene kadar 12 rekat ne yapardı? Gece namazının kazasını kılardı. Dolayısıyla bir kişi teravih namazını, yani gece namazını kılamazsa, kendisine olan bir hastalıktan ötürü yahut da uykusundan ötürü bunu kılamazsa gündüzleyin bu namazın kazasını yapabilir.